Ahırlarda okuduk dedi ya. Aha şimdi sen okuyamadın, senin çocuğun serbest. Ama Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'i seçme oranı %20. %95 olan İslam memleketinde Kur'an'a ilgi %20. İşin garip tarafı ki İmam Hatiplerin oranı da zaten %20. Hoca hanıma sordum. Hocam dedim, Kur'an-ı Kerim hocanız kim? Seçen yok ki hocam dedi. Seçmeli derslerde en çok ne seçildi sordum. Seçmeli İngilizce olarak seçildi. Peki biz Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde alınan kararlarla